Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar ya ben de çünkü okulumda çok zor olmuş artık arkadaşlar. Brawl Stars'ta çekemiyordum da. Arkadaşlar kusura bakmayın arkadaşlar. Ya ben de şimdi bilgisayardan çekiyorum ben şimdi arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar bilgisayardan arkadaşlar YouTube'da kanalar nasıl yapılır arkadaşlar? Önce Google'umuzu açtık arkadaşlar. Öğretiyorum size. Önce YouTube'u açıyorsunuz arkadaşlar. YouTube ana sayfaya tıklayın arkadaşlar. Yükleniyor. Şey tıklayın. Oraya tıklayın arkadaşlar. Kanallara tıklayın. Bu şey yazıyor arkadaşlar. YouTube Studio yazıyor. Tıklayalım arkadaşlar. Yükleniyor. Arkadaşlar. Bu şey diyoruz arkadaşlar. Özelleştirme tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladık arkadaşlar. Arkadaşlar. Önce bölüm ekle deyin. Şey deyin. Öne çıkan kanalları deyin. Şey yazın arkadaşlar. İstediğinizi yazın arkadaşlar kanalları. Ya ben ne yazayım? Ferit yazıyorum arkadaşlar. En sevdiğim filmdi. Yani her zaman izlemiyorum. Ferit Ted. Her zaman izlemiyorum da. Tıkladınız arkadaşlar. Bitti de deyince. Bitti deyince de arkadaşlar.
Şey de arkadaşlar. İstediğinizi yazın arkadaşlar. İster ya siz de kanalınızda çıkabilir ya sizde arkadaşlar. Eduko TV'ye ben tıklamıştım arkadaşlar. Şimdi bitti diyorsunuz arkadaşlar. Bitti deyin. Şimdi yayınlat deyin arkadaşlar. Ya ben kaldıracağım arkadaşlar. Ya ben de var zaten kanallarım arkadaşlar. Gerek yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yayınla tıklayacaksınız arkadaşlar. Yayınla tıklayınız. Yüklendiği için arkadaşlar kapattık. Tekrardan açın arkadaşlar. Studio, YouTube Studio. Arkadaşlar. Tekrardan YouTube Studio açıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi YouTube'a gelelim arkadaşlar. Dur çekilsin. Tamam arkadaşlar. Şimdi kendime kalın YouTube'a gireyim arkadaşlar. Kendime de kanalımızı da açıyoruz arkadaşlar. Zaten de çıkıyor zaten onlar da arkadaşlar. Bakın çıktı bir benimki de arkadaşlar. Bak. Onlar hepsi Umut arkadaşlar. Umut kanalınıza hoş geldiniz. Benim abone olun izleyin bak arkadaşlar. Baksana. Onlar da benim de kanallarım var arkadaşlar. Arkadaşlar 162 abone olduğu için çok büyük teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok büyük teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok büyük, çok büyük teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok size Çok seviyorum. Seviyorum arkadaşlar. Baksana ne kadar görüntüleme olmuş. Çok lütfen arkadaşlar ya, YouTube'da ama telefonla onunla kullanıyor, hile bu. Bilgisayarla olma gerekiyor arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Kanallarım var arkadaşlar. Arkadaşlar, abone olan arkadaşlar, tıkla tıkla beğen beğen arkadaşlar. Like like yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tıkla tıkla beğen beğen arkadaşlar. Lütfen tıklayın arkadaşlar. Yorumlar yazın arkadaşlar. Tıkla tıkla beğen beğen. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.